Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Post makinesi var mı burada?
Var kardeşim benim.
Bana bir poşet verir misin? Ee, malzeme alacağım da.
Küçük poşet yeter mi?
Büyük poşet versen bana.
En büyüğünden.
Aynen.
Tamam kardeşim. Bu yeter mi?
Yeter.
Al kardeşim benim.
Bunu aldım kardeş.
Bir şey söyleyeceğim. En büyük poşeti istediğin bir sakız için mi?
Aynen öyle.
Bunu aldın ha?
Aynen öyle.
Al kardeşim benim.
Sana bir karttan çek.
Anne baban yaşıyor mu senin kardeşim?
Evet. Allah'a şükür.
Allah uzun ömürler versin kardeşim.
Amin.
Allah onlara da sabırlar versin. Al kardeşim.
Amin.
Bir de karttan çekeyim.
Aynen öyle.
Kardeşim ya da al, ben parasını almıyorum. Sen bir daha gelme, tamam mı? Al. Kartını da al, sakızını da al.
Alsana ya.
Al kardeşim. Hadi Allah'a emanet.
Rabbim yaşa şifa şifa versin.
Bir daha gelme. Bir daha bir daha gelme abi, bir daha gelme.
Gelmem zaten bir daha.